Şimdi e, ihtiyari mali mesuliyet, bunun da adı bana çok ağdalı geliyor ya gerçekten. Hani telaffuz etmesi bile zor. Sigortacı olarak şu iş, şeyleri, isimleri bir türlü yumuşatamadınız. İhtiyari mali mesuliyet sigortası nedir? <laughs> Ben böyle söyleyeyim. Belki daha iyi bir isim vardır sizde.
Estağfurullah. Aslında daha iyi anlaşılması adına sektör burada çaba gösteriyor. Biz buna trafik tamamlayıcı da diyoruz. Yani trafik teminatların üstüne ek sigortalarının alacağı teminattan bahsediyoruz. Ne demek istiyorum? Şu an e, araç başı e, maddi hasarlarda yüz yirmi bin lira e, bir teminat söz konusu. Eğer bir kişinin aracına çarparsanız yüz yirmi bin liraya kadar sigorta şirketi teminat veriyor. Allah korusun o kişinin, araçtaki kişinin veya yayanın birine, yani bir insana zarar verirseniz buradaki ise bir nokta iki milyon. Ama kaza başında ise bu beş kat olan altı milyona kadar teminat verilebiliyor. E şimdi son ülkede yaşanan asgari ücret artışlarını düşünürsek, bu artışlar sadece asgari ücret artışları e, en düşük maaş alanlara uy- uygulanmadı bu zamlar. E, daha yüksek ücret alanlara da uygulandı. Dolayısıyla şu an e, biz en kötü, en düşük e, asgari ücret üzerinden bir kişide zarar gelmesi, zarar oluşması halinde tazminat hesaplıyoruz. E şimdi bakıyoruz tavana dayanmış dosyalarla karşılaşıyoruz. Yani en yüksek limite e, dayanmış dosyalarla karşılaşıyoruz. Veya bir araca çarptınız. E, yani lüks bir aracın şu an bir farı yüz yirmi bin lira.
Değil mi? Doğru, onu söyleyeceğim.
Dolayısıyla e, buradaki limitler yetersiz kalabiliyor. Devlet tabii ki vatandaşın çok da fazla mali yüke girmemesi adına burada asgari düzeyde bir teminat verilmesini istiyor. Ama biz e, vatandaşlarımıza, sigortalılarımıza isterlerse isteğe bağlı bir şekilde, sigorta isteğe bağlı, zorunlu değil.
Bu isteğe bağlı mı?
E, kasko sigortalarının içinde bu aslında otomatik var. Bu artık e, sıradan bir hale geldi ama oradaki limitler değişebiliyor.
Ama kasko sigortası dediğiniz zaten dört araçtan biri sigortalı.
Sigortalının doğru.
Trafikte yani ben pardon şöyle, trafik sigortasına ek olarak bunu istediğimde mi yapıyorsunuz?
Aynen öyle. Eğer kişi kasko sigortası yaptırıyorsa içinde var.
Tamam.
Yaptırmıyorsa e, acentelerimiz, e, satış aracıları burada e, müşteriye şöyle yönlendirebiliyor. Kasko yaptırmıyorsanız ihtiyari olarak ihtiyari mali mesuliyet, yani trafik tamamlayıcı sigortası yaptırarak e, teminatınızı arttırabilirsiniz. Bunlar da çok yüksek e, primlerle alınacak ürünler değil. Çok cüzi. Çünkü sadece karşı taraf olduğu için.
Şimdi prime, tam prime geleceğim Sayın Yılmaz. Ben bir şey soracağım. Şimdi aracımla trafikte lüks bir araca çarptım. Zaten maşallah trafikte lüks araç sayısı çok fazla. Zaten o araçlar da en az bir yedi sekiz milyonlardan başlıyor. Çarptım ve ortaya da işte bir milyonluk bir zarar çıktı ve kabahatli de benim. Şimdi trafik sigortası onun yüz yirmi bin lirasını karşılıyor. Karşı taraf geri kalan benden sekiz yüz bin lira, yuvarlayarak konuşuyorum, sekiz yüz bin lirayı talep ediyor. Ciddi bir para.
Evet.
Şimdi bu söylediğiniz sigorta Bu sekiz yüz bin lirayı da aslında benim cebimden değil sigortadan ödememi sağlıyor.
Aynen öyle. Sadece maddi değil, bir de değer kaybı oluşacak.
Evet, doğru.
Değer kaybını da karşılıyor.
Öyle mi?
Yani e, ihtiyari mali mesuliyet maddi hasarı, değer kaybını, bedeni zararları, hatta manevi zararları da karşılıyor. Bu tamamen e, e, her şirketin vermiş olduğu teminatla sınırlı. Bazen sınırsız, e, piyasada sınırsız, yani limiti olmayan, limitsiz e, ihtiyari mali mesuliyet poliçeleri de bulabiliyorsunuz.
Pahalı mı?
E, aslında trafik sigortasıyla aşağı yukarı trafik sigortasına ne ediyorsanız sınırsız alacağınız zaman benzer fiyatlarla karşılaşıyorsunuz.
Örnek değil. Var mı elinizde? Ya trafik sigortası fiyatları ciddi arttı ama öyle deme.
Ama burada sınırsız alıyorsunuz. Düşünün, hiçbir sınır yok. Maddi de, yani trafik sigortasında yüz yirmi bin limit varken burada sınır yok. Yani on milyonluk da ödeyebilir, yirmi milyonluk da ödeyebilir. Yani
Ya bugün ortalama trafik sigortası İstanbul için bahsediyorum herhalde üç bin, üç bin lira.
üç binleri geçti.
Yani ben bu ihtiyari mali mesuliyet ya da sizin söyleyeceğiniz trafik tamamlayıcı sigortayı bir üç bin lira da onun için vereceğim.
Evet. Evet. Ama daha cüzi alacağım, ben bir milyonluk alacağım, ben iki milyonluk alacağım dediğinizde bu primler aşağı iner.